Buenos días, mi amor.
Ben dayanamıyorum artık. Cehennemde gibiyim.
Sen cehennem nedir görmemişsin kızım. Esas cehennem sen bu konaktan dışarıya adımını attığın andan itibaren başlayacak.
O zaman dans.
Nadire abla. 41 kere maşallah sana, bu ne güzellik.
Abartma İclal.
2 dakika bekle, Şahin'i giydiriyorum, kahvaltıyı kurduracağım.
Kahvaltıya kalmayacağım ben, acelem var.
Hayırdır abla erkenden?
Toplantım var İclal. Derneğe para desteğinde bulunmak isteyen bir hayırsever çıktı. Hadi görüşürüz. Masaya öyle sucuklu yağlı şeyler de doldurmayın. Babamın kolesterolü yükselirse karışmam.
Buna da bu ara bir haller oldu ya. Hadi bakalım hayırlısı.
İclal geç kaldım geç. Babam yine söylenecek şimdi.
Geldim Şahin'im geldim. Bu olmadı. Nadire giyinmiş kuşanmış gidiyordu acele acele.
Derneğe falan gitmiştir. Bağış maaş bir şey diyordu.
Bu ara pek bir güzelleşti, bir şıklaştı sanki.
Kendine geliyor işte Karadul.
Aman ne komik Şahin.
Sen şimdi ablamı bırak da kızına bak kızına.
Aa, nesi varmış benim kızımın?
Sınavı bütün gün elinde telefon çıt çıt çıt. Aklı zaten beş karış havada. Böyle mi kazanacak bu üniversiteyi bu kız?
Sen hiç merak etme. Benim kızım işini bilir babası. Görürsün bak en iyi üniversiteyi kazanacak kızım.
Ya kapatma şunu.